Bu kadın günde yüzlerce kez ellerini yıkıyor. Eli yanlışlıkla musluğa değse tüm ritüeli baştan başlatmak zorunda kalacaktı. Kazaları önlemek için çok dikkatliydi ama tuvalet kağıdı rulosunu aldığında yere düştü ve bir daha dokunamadı. Başka seçeneği yoktu. Yeni bir parça koparıp ellerini onunla kuruladı. Sonra musluğu kapatıp her şeyi tuvalete döktü. Tam biraz dinlenirken parmağı yanağına değdi. Lavaboya koştu ve yüzünü sabunla şiddetle yıkamaya başladı. Her şey laboratuvar işinde başladı. Her gün mikroskop altında bakteri ve virüsleri yakından inceliyordu. Zamanla kirden rahatsız olmaya başladı. Başka bir çıkış yolu bulamayınca dokunma sorunları olan insanlar için bir destek grubuna katıldı. Bir toplantı sırasında bir meslektaşı hafifçe saçına dokundu. Panikledi ve banyoya koşup saçlarını şiddetle şampuanladı. Grup ona korkularıyla yüzleşmeyi öğretiyordu. Ona bir görev verdiler. Lavaboya dokunmak. Birkaç saniye titreyerek tutundu. Görevi ellerini bir dakika boyunca yıkamamaktı. Kaygısı dayanılmaz hale geldi ve sonunda suya doğru koştu. Fakat aynı gün grup üyelerinden biri kalp krizi geçirdi. Kadın hemen her şeyi unuttu ve adama yardım etti. Tam o anda acil bir durumda insan hayatının temizlikten daha önemli olduğunu fark etti. Kendini kontrol etmeye başladı. Hatta yeni doğmuş bir bebeği kucağına aldı. Bebek üzerine işedi bile. Fakat bu sefer yıkılmadı. Sadece ellerini kısaca yıkadı ve sakinleşti. Grubun yardımıyla durumu giderek iyileşti. Fakat onu en çok şaşırtan şey destek çevresindeki en büyük sorunun dokunma korkusu olduğunu keşfetmesiydi.